Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi ara sınavları 27-28 Kasım tarihinde yapılacak biliyorsunuz. Yani önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Peki sınava bir hafta kaldı. Sınav giriş belgesi ne zaman yayınlanır? Sınav giriş belgesi sınava ortalama bir hafta kadar kala yayınlanıyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sınav giriş belgesi yayınlanabilir. Ancak hafta sonu olduğu için belki pazartesi gününe kalabilir. Pazartesi veya en geç salı günü sınav giriş belgeleriniz yayınlanacaktır. Yayınlandığında zaten kanalımızdan duyuru yaparız. Sınav giriş belgesi ile ilgili detaylara birlikte bakarız arkadaşlar. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin resmi internet sitesinden bu kısımdan duyurular kısmından duyurusu yapılacaktır arkadaşlar. Sınav giriş belgenizi nasıl alacaksınız? Öğrenci sisteminize giriş yapacaksınız ve öğrenci sisteminizde sınav giriş belgenizi göreceksiniz. Çıktısını alacaksınız. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında zaten bu konuyla ilgili detaylı bir şekilde video hazırlayıp sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında öğrenci sisteminize giriş yaptıktan sonra sınav işlemleri kısmına tıklayıp sınav giriş belgenizi ve sınava gireceğiniz yeri buradan görüntüleyebileceksiniz. Daha detaylı bilgilerle sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında yine sizlerle birlikte olacağız. Sınavınıza bir hafta kaldı arkadaşlar. Sınava son günlerde ne kadar güzel çalışırsanız o kadar etkili olur. Derslerinize çalışmak için biliyorsunuz e-kampüsü kullanıyorsunuz. E-kampüse girdikten sonra derslere çalışmak için ders içerikleriniz bu şekilde arkadaşlar. Gayet zengin içeriklerle derslerinize çalışabilirsiniz. Derslerinizin burada kitapları var. İstediğiniz formatta kitabı komple indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza ve çalışabiliyorsunuz. Burada ders kitabınızın ünitelerini PDF olarak görebiliyorsunuz. Ünite bazlı görebiliyorsunuz. Bu arada bu sadece bir tane ders arkadaşlar. Her ders bu şekilde. Burada ünitelerinizin videolarını bulabiliyorsunuz. Her ünitenin konu anlatım videoları burada arkadaşlar. Soru tabanlı videolar var. Canlı ders kayıtları var. Canlı ders kayıtlarını mutlaka takip edin arkadaşlar. Fırsatınız oldukça canlı derslerin tekrarlarını buradan izleyebilirsiniz. Canlı dersler derslerde başarılı olmanız için gerçekten çok etkili. O yüzden canlı derslerin eski kayıtlarını buradan izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çıkmış sınav soruları var ve etkileşimli burada yine sorular ve alıştırmalar var arkadaşlar. Gayet zengin ders içerikleriyle buradan derslerinize çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında daha detaylı videoyla karşınızda olacağız. Önümüzdeki günlerde sınav giriş belgeleriniz her an yayınlanabilir. Bugün günlerden cuma, cumartesi, pazar belki hafta sonu olduğu için yayınlanmayabilir, belki de yayınlanabilir. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında duyurusunu yaparız. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere. Sınavlarınızda başarılar.